De zaferi peygamberimizin zaferi olur inşallah diye. O dönemde de Talut'un zaferi peygamberin zaferi oluyor.
Tabii ya ben diyor ki evlatlarımdan diyor. Evlatlarımdan. Mehdi diyor arza sahip olur evladım. Ne yapacağını ne edeceğini hepsini söylüyor Mehdi'nin peygamber. Ya evladı sahip olduğunda peygamber sahip olmuş olmuyor mu?
Tabii.
Peygamberin hem kumandanı hem evladı. Hazreti Ali bir yere hakim olduğunda kimin zaferi oluyor bu?
Evet.
Hayber'i Hazreti Ali fethetmedi mi? Kimin zaferi?
Peygamber.
Resulullah'ın zaferi. Dünya hakim olunca torunu, evladı kim hakim olmuş oluyor?
Peygamber.
Resulullah hakim olmuş oluyor. Neyin paniği bu ya?
Tabii.
Şimdi bunların Resulullah'ın mucizelerini gizlemek durumunda kalması ahir zamanda bunların damgası oldu.
Evet.
Bak Resulullah'ın mucizelerinin hepsi gizledi. Büyük bölümü gizledi. Şimdi inkar edecekleri gibi de değil.
Evet.
Ve 15 yıl, 20 yıl gizlemiş oldular.
Evet hocam.
Şimdi çıkıp yarın bir gün yok ya biz böyle bir şey yoktu diyecek durumları yok. Şimdi bunlar bunu nasıl açıklayacak? Ya ben çok merak ediyorum bak. 20 yıldan beri Resulullah'ın hadislerini gizliyorlar.
Evet.
Resulullah da diyor tesbih taneleri gibi diyor peş peşe.
Evet.
Yani ipe dizilmiş boncuk taneleri gibi diyor. Tabi tesbih size anlamanız için söylüyorum. İpe dizilmiş boncuk taneleri gibi peş peşe birbirini takip edecek olacak diyor. Bunlar en uydurma hadisleri bile Resulullah'ın mucizesini anlatıyorlar. Mesela bir uydurma haber var. Onu ballandıra ballandıra her toplantıda anlatırlar. İşte çorbaya sinek düştüğünde sineği peygamber tutmuş, batırmış çorbanın içine. Çünkü bir kanadın altında zehir, bir kanadın altında panzehir varmış. Tamamen uydurma bir izah.
Evet.
Yani bilimsellikle hiç alakası yok. Sadece tiksindirici bir şey. Yani sinek, peygamber zaten sineği niye tutsun eliyle?
Tabii.
Çorbanın içine niye batırsın? Resulullah'ın da aleyhine yapılmış bir şey bu.
Doğru.
Evet.
Yani insanların nazarında peygamber böyle hani sineği çorbanın içine batıran bir insan, böyle garip bir insan gibi göstermeye çalışıyorlar.
Evet.
Yani buna benzer çok fazla ifadeler var da ben söylemiyorum. Yani Cübbeli de anlatıyor. Yani garip bir peygamber imajı meydana getirmeye çalışıyorlar. Yani duyanın böyle olumsuz etkileneceği bir peygamber imajı ama çaktırmadan övüyor gibi yaparak.
Evet.
Ya bir tencere çorbanın içine peygamber elini tutuyor, sineği tutuyor, içine batırıp çıkarıyor sineği. Sonra sineği alıp kenara koyuyor. Böyle bir sofra olur mu ya? Böyle bir yemek olur mu? Ve böyle bir samimiyetsiz ifade olur mu? Ne kadar yakışıksız bir tavır bu ya. Müslümanın yapacağı bir söz mü şu? Hepsi hemen hemen büyük bölüm bunu anlatıyor.
Evet.
Başka da bir bildikleri mucize yok. Bunu anlatıyorlar. Halbuki bak bu alenen çıkan mucizeler var peygamberin. Bütün söyledikleri ortaya çıkmış. Ve bunları gizliyorlar.
Alametler söylendiğinde bazen yaygaralar çıkartarak söyletmemeye çalışıyorlar.
Ya kardeşim, görüyorsunuz televizyon programına bazen çocuklar çıkıyor. Her şeye müsaade ediyorlar.
Evet.
Bir alamet söylemeye kalkıyor. Aman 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 sus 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 diyorlar. Niye korkuyorsun ya, söylesin. Onun için sürekli anlatmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Bunlara sürekli gelmeyecek demeye devam edecekler. Gelmeyecek demeleri de Mehdi alameti.
Evet.
Bir kere çapı çok yüksek. Ya 1400 yıldan beri değil, 3500 yıldan beri böyle bir şey olmamış.
Evet.
Yani Mehdi Mesih gelmeyecek diye bu kadar yoğun propaganda hiç olmamış. İlk defa oluyor. Yeri göğü yıkıyorlar.